Merhaba, bugün sizinle çilek reçeli yapacağız. Bunun tarifini vereceğim. Pazardan çok güzel çilekler aldım. O kadar tatlılar ki minicikler. Tam böyle benim sevdiğim kıvamda boyutları. Minicik minicik gördüğünüz gibi. Ben reçelde böyle küçük çilekleri daha çok tercih ediyorum. Ayrıca güzel bir kokusu var. Çünkü dağ köylerinden getiriliyor. Reçel yaparken bu tür çilekleri tercih etmeniz her zaman daha güzel bir sonuç almanızı sağlayacaktır. Öncelikle çileklerimi ayıklayıp yıkayacağım. Evet, çileklerimi bir güzel ayıkladım, temizledim. Yeşil yapraklarını aldım, yıkadım. Birazcık kumu oluyor biliyorsunuz, akıttım. Ben 1 kilo çileğe 600 gram şeker kullanıyorum. Çok şekerli sevmiyorum. Birebir ölçü çok ağır geliyor bana. Ama siz kendi damak zevkinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Evdeki bildiğiniz bu bardaklar 200 gram ölçüsü. Bununla 3 bardak hazırladım. Şimdi çileklerimin üzerine döküyorum. Genelde 600 gram iyi geliyor ama eğer şekerle birlikte suyunu salıp kaynamaya başladığında bir miktar tadına bakın. Size göre şekeri biraz azsa o esnada tekrar ilave edebilirsiniz. Şöyle güzelce şekerimi sallıyorum. Bir güzel salladım. Şeker altlara kadar indi. Bunu akşamdan hazırladım ben. Şimdi kapağını kapatıp sabaha kadar bırakacağım. Sabah suyunu salacaktır. Sonra pişirme işlemine başlayacağım. Bu reçeli akşamdan bekletmeden de direkt böyle ocağa koyarak da yapabilirsiniz. Birçok insan, birçok kişi de böyle yapabiliyor. Ama ben bu sefer akşamdan bekleteceğim. Kapağını kapatıyorum. Sabah ocağıma koyacağım. Evet, akşamdan çileklerimizi şekerle ıslamıştık. Şekere yatırmıştık da denir. Gördüğünüz gibi bayağı bir suyunu bıraktı. Şimdi ocağa alacağım. Evet, akşamdan çileklerimizi şekerle ıslamıştık. Şekere yatırmıştık da denir. Gördüğünüz gibi bayağı bir suyunu bıraktı. Şimdi ocağa alacağım. Evet, reçelimizi ocağa aldık. Orta ölçüdeki bir ocağa alalım. Çok yüksek olduğunda birden yanar. İlk kez yapanlar için tencerenin ağızlarını kapatmamalarını tavsiye ederim. Çünkü çilek oldukça köpüren bir meyve.
Kaynamaya başladı. Üzerinde köpükler oluştu. Bunları ufak ufak ara ara karıştırarak toplayacağız. Reçelimiz 10 dakikadır kaynıyor. Üzerinden ara ara ben köpüklerini toparladım. Tamamen köpüksüz kaldı. Şu anki durumunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça akışkan. Su gibi. Bu aşamada reçelimi kapatacağım. Güneşe alacağım. Gördüğünüz gibi. Bir gün veya iki gün balkonumdaki güneşte üzerine tülbentle kapatarak güneş görmesini sağlayacağım. Güneydoğu'da çok kullanılan bir teknik. Güneydoğu'da çok güneş olduğu için bir taşım kaynatıp hemen güneşe, balkona veya damlara bırakırlar. Ama burada çok fazla güneş yok. Bursa bölgesinde, Marmara bölgesinde. Ama bir iki gün güneşte kaldığında daha da koyulaşacak. O zaman göstereceğim ben size. Çok daha güzel olacak. Umarım siz de denersiniz. Şimdi tenceremi balkona getirdim. Balkondaki masanın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi oldukça güneşli bir hava. Güzelce üzerini tülbentle örteceğim. 1-2 gün balkonda bekleteceğim.